Neon Abyss iki bin yirmi yılında çıkan bir aksiyon ve roguelike oyunudur. Her seferinde rastgele oluşturulan zindanlarda ilerlerken hızlı dövüşler ve farklı güçlendiriciler toplarız. Grafik tarzı neon renklerle dolu, çok canlı ve dikkat çekici. Oyun, Hades ya da Enter the Gungeon gibi oyunlara benziyor. Ama kendine has bir tarzı var. Karakterler farklı yeteneklerle gelişiyor ve her seferinde farklı bir deneyim yaşatıyor. Bu videoda da Saya karakteriyle oynayacağız. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Evet, böyle ışıltılı ortamda başlıyoruz beyler. Ee, Barmen Hanım buradan upgrade atabiliyoruz galiba. Aynen. Ben birkaç upgrade atmıştım. Yeni karakter açtım. Böyle gizli odalar açtım. Varillerden sandık vesaire çıkıyor. Burada dans ediyoruz. Gayet güzel atmosferi var yani. Buradan karakterlerimizi değiştiriyoruz. Bugün Saya'yı oynayacağız. En beğendiğim karakter. Şöyle bir göstereyim ilk önce hızlı bir şekilde. Buradan oyun zorluğunu değiştirebiliyoruz. Normalde oynayacağız tabii ki. Normali bile zor yani, öyle diyeyim size. Buradan laboratuvara gidelim. Burada kestiğimiz yaratıklar var. Buradan Bodrum'a gidelim. Bu sol tarafta bizim, eee, özelliklerimiz var. Daha bunları açabildim. Yani bunları alabildim. Bir sürü özellik var. Karaktere farklı yetenekler veren. Ben daha bunları açabildim yani. Şuna baksanıza. Sağ tarafta da oyundaki silahlar var. Bunlar açabildiklerim. Daha oynayamadığım bir sürü silah var. Bir sürü. Bunlar da yumurtalar. Her bir yumurta, e, kırılınca içinden böyle bebeler çıkıyor. Bu bebeler sana farklı farklı özellikler veriyor. Zaten oyun içinde de göstereceğim size. Ofis katı var. Ofis katını açamadım. Kapısı kapalı. Burada kim var acaba? Şuraya baksanıza. Her neyse, devam edelim. Bara geri dönelim. Şimdi Saya'yla da birazcık dans edelim. Saya'yla da dans ettik. Şimdi artık bu ne böyle? Buraya seed yazabiliyoruz. Okey. Gerek yok seed'e, o kadar da kasmayacağız. Bunlar daha açılmadı. Buradan aşağı atlayınca oyun başlıyor artık. Hadi let's go. Geldik. Şimdi Saya'nın özelliği normal silahla başlıyor her karakterde olduğu gibi. Shift'e basınca kılıca geçiyor. Saya'nın bir tane kılıcı var.
Böyle düşmanlara alan hasarı vurup içinden geçebiliyor. İlk başlarda çok işimize yarıyor. Şimdi burada, burada mücadele kapısı var ama anahtarımız olmadığı için açamıyoruz burayı. Burayı geç. Burada da gizli bir kapı var. Bombamız olmadığı için burayı da açamıyoruz. Buraya en son geleceğiz artık. Şu sağ yukarıda map'te gösterdiği üzere burası da, e, market. Evet, yanlışlıkla market kapısına vurdum ve benden can alarak açıldı. <clears throat> Normalde üç tane kristalle açacaktım. Yanlışlıkla vurduğum için canımı aldı. O burada minigun gibi bir şey var. Bu para mı fırlatıyor acaba? Bak bu silahı hiç açmadım mesela, bilmiyorum. Ve indirimde. Para kasalım, gelelim bu silahı alalım. Yani gideceğimiz tek yol burası şu anda mecburen. Tamam, kolaydı burası. Bir tane bomba aldık. Şimdi burayı biz nasıl açacağız? Şu aşağıdan patlatacağız.
Aynen, aynen.
Evet arkadaşlar, bir tane bombamız vardı, onu da patlatamadık. Sol aşağıda yol var sadece. Gidelim oradan. Ananı satayım. Hasar yememem lazım. Daha bir buçuk has-, bir buçuk canımız gitti bile. Aa güzel, bomba geldi. O zaman gidelim. Şurayı patlatalım artık. Tamam. Buradan giriş yaptık şimdi. Sandıkları açalım bir. Kristalleri de alalım. Bu altın sandığı, e, anahtarla açabiliyoruz. Şu anda buna da anahtarımız olmadığı için. Burayı da hallettik. Burası, e, beş paraya karşı rulet oynuyorsun. Eğer üç tane aynı eşya çıkarsa içeriye geçebiliyorsun ama şu anda para biriktirmem lazım o minigun silahını almak için. Hiç para harcayamam. Bak, boss'un kapısını bulduk. Boss burası. Şimdi giremeyeceğiz zaten. Girersek ölürüz büyük ihtimal. Adam akıllı silahımız bile yok. Bu ne böyle? Silver Compass. Hatta şimdi de gösteriyor olabilir. Evet. Bütün odaları gösteriyor bakalım. Açılmayan odaları gösterdi. Şimdi sağdan devam edelim. Hayır. Oh. Güzel. otuz para biriktirmemiz lazım ama yok yani, para çıkmıyor. Ne anahtar çıkıyor ne sandık çıkıyor. Şey, e, bomba. Bak şimdi bombamız olsaydı buradan girerdik ama buraya da beş para harcamak istemiyorum. Yok, sıkıntıdayız yani. Bu daha demin girdiğimiz böyle sarı yerler, sarı oda. Her map'te bir tane var.
Sana iki tane eşya suçuyor ama suçuyor ne lan? Eşya sunuyor. Ama eşyaların özelliğini yazmıyor ve ben bu eşyaları bilmiyorum. O yüzden gözüme güzel gözükeni alacağım. Ruju almayacağım da şu gece görüşlü bir şey böyle resmi ona benziyor, onu alacağım. You have a chance to drop extra shield each time you kill an enemy. Tamam, güzel. Oğlum tipimiz çok değişti lan. Her neyse. Düşman öldürdüğümüzde ekstra e, kalkan düşürme olasılığı geldi. İki, evet iki tane yumurta oldu şimdi. Bu yumurtalar e, zamanla kırılacak. Bak şuraya bir patlatayım. Ya bombamız varmış. Yani max bunu açtık. Kalp verdi. Gayet güzel. Yani para da çıkmadı ki anasını satayım. Boss'u keselim. Mecbur artık oda kalmadı çünkü gezeceğimiz oda kalmadı. Aslında bir tane bombayla o gizli... Oo, bu ne lan böyle? Ah! Vurma. Çok vuruyor, çok vuruyor. Yarım kalp. Abi öldü. Ama oyun başlangıcı çok kötüydü ya. Ya yuh ya. Bir daha atlıyorum aşağı. Ya oyun başlangıcı da cidden hiçbir şey vermedi ki bize. Ne anahtar verdi anasını satayım. Daha en azından bu kapı şimdi başlangıçta. Gidelim şuradan yükseltmemizi alalım. Hangisini alsak acaba? Şu güzel gözüküyor ya. İki tane anahtar verdi. Güzel başlangıç, güzel başlangıç. Gayet güzel. on beş paramız oldu. Soldan devam edelim. Buradan teleportu da açalım. Tamam, hiç hasar almadan devam ediyoruz. Aa, boss'a girdim yanlışlıkla. Boss'a girdim yanlışlıkla. Boss'a girdim yanlışlıkla. Hayır. Abi hayır. Bakmadım kapıya. Ya. Oğlum bu ne?
Yendik lan. Yanlışlıkla da olsa yendik ha. Lan bırak beni. Ha. Şimdi şuradan kalp değil de şu mermiyi almam lazım. Gayet güzel. Silah hasarımızı arttırıyor. Portaldan geçmeyeceğim. Yanlışlıkla erkenden boss'u kestik. Güzel para. Gayet güzel. kırk paramız oldu. Marketi bulursak eğer belki indirimde silah varsa alabiliriz. Bu ne lan böyle? Bir tane yumurta. Anahtarla şu challenge'ın odasını açacağım. üç kristal verip buraya bir girelim. Oo, silah ne lan böyle? Rainbow. Alıyorum, otuz paramız var zaten. Hadi bakalım. Oğlum bu vururken yanlardan da mı bir şey fırlatıyor lan? Buradan challenge'ı başlatıyorum. Bakalım bizim silah ne bok yapıyor. Evet, silah hiçbir bok yapmıyor. Bu nasıl bir silah? Vur artık anasını satayım. Öldüm. Yani çok güçlü değil ya. Silah öyle beklediğim kadar güçlü değil. Ananı satayım, hasar yedim. Of. Oo bak bu güzel. Şu aşağıya gitmemişiz, aşağıya gidelim. Ya silah verdi. Keşke ilk buraya gitseydim. Oba, bu ne lan böyle? Arkadaşlar bu tabii ki de ya. Diğeri çok kötü abi. Keşke satabilsek onu ya. Neyse. Boss'u yendiğimiz yere bir gidelim. Ve bir sonraki yere gidelim. Main boss burada. En sonda. Daha oraya beş tur daha var. Oo, takip ediyor lan. Oo oğlum çok iyi lan. Duvarların içinden de geçiyor. Bu silah bir harika dostum. Çok iyi. Şöyle atıyorsun, takip ediyor. Ben daha hiçbir şey yapmama gerek yok anasını satayım. Atıyorsun, o yolunu buluyor zaten. Aa oğlum. Taşları da kırıyor. Hani bomba atıp da kırdığımız taşlar var ya. Artık bombaya da ihtiyacımız yok oğlum. Çok iyi silah lan. Gayet iyi abi. Mükemmel bir başlangıç ya. Mükemmel bir silah. Şuraya girebilirim. Challenge'ı yapalım iki dakika.
Güzel. Anahtar verdin. Okey. Güzel kalpler var burada. Aldık bunları da. Devam. Buradan teleportu da açalım. Aşağıdan devam. Oo, iki tane can. Bak, bu güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Yukarıdan devam edeceğim. Sonra aşağıya gideriz. Bak mesela burada bombamız olmasaydı bunları kıramayacaktık. Ama bu... Abi kendi bombamdan ya kendi füzemden nasıl hasar yiyebilirim ya? Of, fena para verdi lan. Şöyle saklanarak oynuyorum çünkü füzeler zaten rakibi buluyor. Buna can vermeyeceğim. Ya da versem mi, zaten bir tane kalkanımız var ya. Al. Silah Starbust. Bu ne böyle? Oğlum bu ne lan? Okey, birazcık bunu deneyelim. Beğenmezsek gelir alırız. Gel bakalım. Yani dediğim gibi boss'a bayağı vurur. Ama diğerinin oynaması, diğeriyle oynamak daha zevkli ve daha güvence veriyor bana ya. Bunda ben duramam rakibi. O yüzden bu en iyisi şu an. Tamam, bulduk burayı. Gidelim bir tane yükseltme seçelim. Ametist kolye yoksa Scarlet Tail. Oğlum şuna lan. Hangisini alsam acaba? Bunu alacağım. Güzel. Eğer bir odada hasar yersek saldırı hızımızı yüksek bir şekilde... Lan yine kendime vurdum. Bak, alışmam lazım ha. Saldırı hızımızı yükseltiyor. Bu silah ne lan böyle? Black Raven. Ben bu silahtan memnunum aslında da bu ne ya? Çok merak ediyorum. Bunu alacağım ilk önce. Bu bize lazım. Ne olduğunu bilmiyorum ama özellik yine de. Ben şu silahı çok merak ettim. Alacağım. Bu ne oğlum? Keşke almasaydım anasını satayım ya. kırk parayı boşa attık. Aşırı kötü moruk. Gel bakalım buraya bossçuk. God of Racing. Ya anasının... Bu ne oğlum? Oğlum!
Ah! Lan hoş. Bu nasıl bir boss anasını? Lan ne vurdu bana ya abi? Şunu seçeceğim. Evet. Bu fazladan mermi fırlattırıyor. Bu gayet güzel. En sevdiğim şey. Yükseltmelerden birisi. Evet. Bir sonraki zindana gidelim. Market hemen şurada. Okey. Soldan başlayalım. Güzel. üç tane daha yumurta. Böyle devam. Boss odası burada. Hemen. Bir tane daha yumurta. Kalkan. Güzel. Ah! Vurma. Tamam, burayı da hallettik. Bir tane daha kalkan geldi. Şurayı denesek mi ya? Hadi deneyelim bakalım. üç tane aynı. Hadi bir tane daha. Lan patladı anasını. Paramı geri ver. Lan. Oha. Harbi patladı. Oha, bura nere lan? on beş coin. Ver. Bilmiyorum ne olacak bu arada. Eksiksiz bir şekilde yaptık ve itemimizi alıyoruz. O güzel. Ne kadar fazla yumurtamız varsa o kadar hızlı saldırırız galiba. Öyle bir şey. Bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Ah! Yapamadım. Hayır! Hayır! Yapamadım ya. on beş para bulup bir daha geleceğim buraya bu arada. Buradan anahtarı da alalım ve on beş para yaptık. Bir daha gidelim piyanoya. Ah! Ya yine yanlış yaptım. Of. Şu solda challenge odası var. Buradan para büyük ihtimal düşer zaten. Güzel, ortada şey de yok. Lazer atan heykel de yok.
on yedi paramız oldu. Ben yine piyanoya gidiyorum abi. Ver abi. Bak, bu sefer yapıyorum. Oo, aşırı gerildim yaparken. Ya silah mı verdin cidden ya? Abi ben silahımdan memnunum ki. Ne yapıyor bu şimdi? Close your eyes. Aktif ettiğinde spend help tükü falan filan. Ne diyor bu? Aa, para veriyor lan. Oo. Oğlum kristale kristali paraya çeviriyor da. Ya ne yapsak? Bir gidelim deneyelim bunu o zaman. Bakalım ne olacak. Tamam, gelin bakalım. Ananın ağzı hasar yedik hemen. Oğlum bayağı para veriyor lan bu. Kristal. Ha, bu ne şimdi? Most Wanted List. Bunu almayacağım. Ya, silah saldırı hızımızı arttırıyor da herhalde, öyle hatırlıyorum da. Bu zaten boss'tan düşüyor ama bu. Ne diyorsun ya? Düşman öldürdüğünde para düşürüyorsun gibi bir şey dedi. Oğlum bu silah çok şeyi sağ tık çok güzel bir silah ya. Bak şurada özellik var ya. İki tane kristal karşısında sana para veriyor ve mükemmel ötesi bir şey. Şu an cezbetti beni yani. Ama diğer silah da böyle rakibi takip ediyor vesaire. Eğim kasmak yani. Bak şuradan kristalleri al. Tamam mı? Bak aldın şuradan. Kristali full ya. Tak. Bak yüz otuz iki paramız var. yüz seksen dört para oğlum. Haddi hesabı yok. Bak iki yüz beş oldu anasını satayım. Bu ne lan böyle? Ananı avradın. Burası neresi? Sacrifice. Oğlum canım yok zaten. Neyin sacrifice'ı anasını satayım? Ben buraya diğer silahımı alıp geleceğim bir saniye. Bizim diğer silah neredeydi? Piyano odası. Evet, piyano odasındaydı. Ben bu silaha çok güvenmiyorum ya. Bu daha güven verici. Rakibi takip ediyor diye. Düşmanları.
Aa gitti. Ya ama hayır ya. Acaba sacrifice yapsaydık, kalbimizi verseydik ne olacaktı bak. Şaka mısın sen ya? Al işte bak şimdi kristallerimizi harcadık ona, bunu açamıyoruz anasını. Mecbur canımızla açacağız. Kedi silahını almayacağım. Ver, ver. God of Guns. Gel bakalım. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Hasar yedik. Gelme. Oh, son anda. Arkadaşlar kalp mi alsam yoksa yine hasar mı devam etsem ya? Hasar devam edelim ya. Okey, hasarı da aldık. Dördüncü bölümdeyiz. Soldan devam edelim. Hay anasının. Şu hatayı hep yapıyorum biliyor musun? Yemin ediyorum. Şu bombanın, füzemin hasarını kendime de yansıtıyorum yanlışlıkla. Oğlum öleceğiz ya. Yarım kalbimiz kaldı. Aşırı dikkatli oynamam lazım. Sol aşağıdan bir devam edelim. Güzel, marketi bulduk. Marketten gidip can alacağım hemen. Kalkan satıyormuş. Okey, kalkan alırız. Silahlara hiç bakmayacağım çünkü eğer silah alırsam bunları alamam. Bunları alamazsam ölürüm. Daha deminki aldığımız item şu kafamızdaki item. Birkaç şansla aynen bu şekil. Büyük füze, büyük mermi yollattırıyor. Gayet güzel. Evet. Güzel. yirmi paramız var. Bir kere oynayabiliyoruz. Oh. Geldik yine buraya. Hadi başlayalım bakalım. Ya ya hayır. <laughs> Abi sen saniyesinde ya. Şimdi siz gelin bakayım benim yeni büyük füzelerimle tanışın. Abi hasar yedim. İki kalbimiz var yani. Bir kalkan bir kalp. Toplam etti sana iki kalp. Boss odası burada. Buradan özellik alalım hemen. Şu ruj bak bir kere daha gelmişti. Bu sefer alalım ya. Anlamadım ne yazdığını. O yüzden neyse rujumuzu sürdük en azından.
Bak bu sefer yapıyorum, tamam bak zıplıyorum, zıpladığım gibi şuraya gideceğim, okey. Oh hadi bakalım. Aa ya nasıl? Ah, piyano. Ya ben bir kere daha yapacağım piyanoyu. Yapmadan gitmem ki. Yapacağım abi. Gel. Lan ne oldu anasını satayım? Oğlum piyano bana patlayıp hasar verdi. Artık son hakkımız bu demek ki. Bunu yapmazsam artık cidden yani. Neyse hadi bakalım. Oh, kafayı vereceğim ben, kafayı vereceğim, çok zor. Ya. Ya bir de hasar yedik şimdi bunun için. Hiçbir şey var ya, üç kere denedik hiç yapamadık. Gelin lan, hıncımı sizden çıkaracağım oğlum. Ya oha! Oğlum benim füzem bile bana karşı lan. Geldi altımdaki varili patlatıp bana hasar vurdu ya. Abi kafayı yiyeceğim bu. Bu silah iki ucu boklu değnek ya. Benim bunu değişmem lazım. Bak sıkamıyorum şimdi önümde diye. Yoksa ben de hasar yiyeceğim. Çok zor. İyisin hoşsun da çok senin yüzünden çok hasar yedim be silah. Of of. Yarım kalbimiz var. Rakip gelecek burada büyük ihtimal. Arkadan kapı kapanacak. Evet. Gelmeyin ne olur gelmeyin. Gelme gelme. Ay. Bir ya. Oo. Abi dördüncü bölüme kadar gelmiştim ya. Çok güzel hasar veriyoruz. Haydi.